Babu duai izâ tekatta'atis sübülü min kesretil matar. Sadece kıtlıktan dolayı dua edilmez diyor İmam Buhari. Yağmurun çokluğundan dolayı, çaresiz kalmaktan, yolların kesilmesinden dolayı da dua etmek gerekiyor. Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu duası gibi aşırı sağanak yağmurlar niye sebep oluyor? Sellere sebep oluyor. Sel içinde bir dua edilebilir. Cuma günü hatipten istenir. Hatip de ya Rabbi şu sağanak yağmurları durdur. Ya Rabbi biraz da çevreye ver. Hep bizim üzerimize değil biraz da başka yerlere, başka bölgelere ver diyerek dua etmesi de sünnet. Bilmiyorum böyle bir dua duydunuz mu? Peygamber Efendimiz'de böyle bir dua var. Allahümme havaleyne ve la aleyna. Seller oldu. İşte sellere karşı Almanya'da diyor işte kum torbaları konuyor. Duvarlar yapılıyor. Ama ne kadar yapılırsa yapılsın yine bir takım felaketler olabiliyor. Bütün tedbirlerle beraber manevi tedbir olarak duaya da başvurmamız gerekiyor. Seller bölgesinde Ya Rabbi bizi belalarla imtihan etme. Bize iyilikler ver, güzellikler ver. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Allah'ım dünyada da iyilikler, güzellikler ver. Ahirette de iyilikler, güzellikler ver diye dua etmemiz gerekiyor. Evet, bununla ilgili bir başlık koymuş. Yani İmam Buhari aynı hadisten çok farklı neticeler çıkarmış. Ama hadis-i şerifi zikredip altından bu hadisten şunları anlıyoruz dememiş. Her netice için o hadisi şerifin bir başka rivayetini nakletmiş. Tabi İmam Buhari o hadis-i şerifi çok farklı kanallardan öğrendiği için böyle bir metot geliştirmiş. Bu da bir metot. Haddesena İsmail bin Ebi Uveys. İmam Malik'in kız kardeşinin oğluymuş. İmam Malik'in kız kardeşinin oğlu. Kale haddeseni Malik. Evet. Bana dayım rivayet etti demiyor. Hadiste de dayı, amca vesaire geçmez. İsim. Hazreti Ayşe validemiz babasından bahsediyor. Kale Ebu Bekir'dir. Ebi demez. Yanlış anlaşılmaya müsait olmasın diye. Ve kısa ifadelerle. Medhü sena cümleleri yok. Normal hayatta saygı vesaire hürmet cümleleri var. Ama hadis-i şeriflerde en kısa. Mesela Hazreti Hafsa, Hazreti Ömer'den bahsedecek babasından. Kale Ömer'u der. Ömer dedi ki. Hadis-i şeriflerdeki metot bu. Tabi bunu bilmeyenler yani bakıyor haddeseni Malik. Haddeseni ne demesiyle hali, dayım. Çok nadir.
Geçer. Yani geçtiği var. Ama çok nadir. Kale haddeseni Malik an Şerik. Demek ki burada İmam Malik yeğenini yetiştirmiş ve yeğen de dayısından hadis rivayet ediyor. Bu da aile içi isnatlarda yer alan hususlardan biri. Aynı aileden bir bakıyorsunuz dede, baba, torun hepsi hadis alimi. Böyle zatlar var. Evet. An Şerik İbn Abdullah İbn Ebi Nemir an Enes İbn Malik'in radıyallahu anhu. Kal, Câ raculun ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir zat sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Fekale ya Resulallah. Ya hadislerde yok dedik böyle medhüsena. Peygamberimiz denince mutlaka sallallahu aleyhi ve sellem denecek. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz diyor ki bahilun bahilun bahil. Cimridir, cimridir, cimridir. Men zükirtu indehu felem yusalli aleyye. Yanında benim ismim anıldığı halde bana salavat getirmeyen kişi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Peygamberimizin ismi anılıp da salavat getirmeyen kimse gerçekten çok cimri bir insandır. 3 defa buyuruyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salavat getirmemiz gerekiyor. Fekale ya Resulallah heleketil mevaşi ve enkata'atis sübül fed'ullah. Hayvanlar helak oldu, yollar kesildi. Allah'a dua et. Feda'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe mutiru min cumuatin ila cum'a. Cuma'dan cumaya kadar yağmur devam etti. Dua üzerine feca'a raculun ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fekale, ertesi cuma bir zat geldi. Ya Resulallah teheddemetil büyut. Evler yıkıldı ve tekatta'atis sübül. Yollar kesildi ve heleketil mevaşi. Hayvanlar helak oldu. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme ala ru'usil cibal. Allah'ım dağların başına vel akam tepelere ve butunil evdiye vadilere ve menabiti şecer ağaçlık bölgelere nasip eyle. Fencabet anil medinetin ciyabet sevbi, elbisenin böyle çıkarılması gibi, soyulması gibi o yağmurlar Medine-i Münevvere'den o bulutlar çekildi. Evet, bu hadis-i şerifler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mucizesi olarak Enes bin Malik radıyallahu anh tarafından ifade edilmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin 9 ile 18 yaşları arasında 9 sene hizmetinde bulunan ve onun gerçekten çok değerli bir talebesi Enes bin Malik bu hadiseyi naklediyor. İmam Buhari de aynı hadis-i şerifi farklı kanallardan naklederek farklı neticeler bizlere takdim ediyor. Rabbim inşallah hayırlı, bereketli yağmurlar nasip eylesin.
Yağmur, kar sebebiyle insanımıza, İslam ülkelerine felaketler yaşatmasın. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz yağmuru rahmet diye isimlendirmiş. Onun için köylerde genellikle yağmur yağdı demezler. Rahmet yağdı derler. Rahmet geliyor derler. Bu da bizim İslami anlayışı kültürümüze yansıtmamızın alameti. Rahmet elhamdülillah ya rahmet yağdı. Yani yağmur rahmet olsun anlamında bu ifade kullanılmaktadır. Hayırlı, bereketli yağmurlar, rahmetler Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Rabbim evinize, ocağınıza, okulunuza, iş yerinize, bulunduğunuz her yere Rabbim rahmet, bereket, huzur nasip eylesin. Rabbim huzurunda mahrum ve mahcup eylemesin. Allah'a emanet olun efendim.